Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Survival'ımızın ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanımda İsmail var. İsmail'in kanalı yok henüz, açmayı düşünmüyor ama açarsa bilmiyorum. Şimdi ee, biz bundan önce e, video çekmiştik ama map silindiği için ben onu sildim. Onu sildim işte ama şey, eşyalarımız aynı, sadece ev değişik. Belki fazlasıyla almış olabilirim. Onu bilemiyorum. Böyle tarlamız vardı küçük. Onu da yaptık. Survival'da yaptık tabi. Ben bu evi e, İsmail'in haberi olmadan yaptım değil mi İsmail?
Evet.
O bilmiyordu. İşte böyle yemeklerimiz var. Böyle. Bunlar. Şu kapıyı kapat da. Şimdi bugün ne yapacağız? E, madene ineceğiz değil mi? Maden bulmaya çalışacağız. Ya da bak şöyle yapalım. Kendimiz bulmaya çalışalım maden.
Eşyalarımızı alalım.
Ya da bak şöyle yapalım. Ee, bugün yemek avına çıkalım değil mi? Yemek sıkıntımız var. O kadar yemek olduğuna bakmayın tabi.
Şey, bu zombili mod mu?
Yanım... Evet, zombi mod, mod değil.
Yani zombili.
Evet. O yüzden açtım.
Eşyalarımı alayım mı?
Bir kılıçtan kazmayı al.
Kılıçına kazma tabii.
Bir ta, iki, iki tane de et et al.
Evet. Pişmiş değil mi?
Oha, skeleton. Evet, pişmiş.
Ama dur, beni de bekle.
Buradayım zaten. Skeleton beni göremiyor.
Skeleton ne?
İskelet. İskeleton İngiliz. Lay. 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 Aha geliyor. Bak. Tam arkamdadır. Anam. Au.
Oo!
Vuruyorlar.
<laughs> Seni olduğu gibi yere serpiyor.
Hayırdır lan sen, hayırdır.
Ben onu
Şimdi geberirsin şöyle eşek.
<laughs> ben onu
Kaçma lan hemen. Aa, inek.
inek.
Tamam, yemek buldum ben. Sana bir şey geldi mi?
Yok, gelmemiş.
Tamam, gel. Gel şuradaki tavukları falan öldürek.
Neredesin?
Dur dur, seed var mı?
Seed ne ya?
Seed şu tohum tohum. Bekle ben geliyorum. Sen dur. Ah tamam.
Bunlar tohum muydu?
Aha. Şundan tohum.
Neyler?
Şundan. Bak bekle, şimdi tavuklar yanıma gelecek.
Ha.
Gel lan tavuk.
Ha.
Bak. Bak tavuk nasıl beni takip ediyor. Tavuk aç, çekil. Çek. Lan niye öldürüyorsun?
Neden?
La biz onunla. La malsın ya.
Ne yapacağız? Ha, ne yapacağız?
La onu onu besleyeceğiz.
Ha neyse, başka bir tane.
Ha. Neyse varmış. Sen git de şu koyunu öldür.
Küçük mü?
Koyun var ya orada.
Ya şu mu?
Aa.
Neyse onu da öldüreyim.
Ya git bütün tab benim tavuğumu öldürme de ne yapıyorsan ya.
<laughs> O senin tam değil ikimizin.
Tam doğuracağız, doğurtturacağız bunu.
Tamam.
O tavuğu öldürmeseydin mi güzel? Gitti öldürdü ya.
Ya koyun benden nasıl kaçıyor ya? Küçük koyun.
Eve geldik mi la?
Ben inek inek yiyeceğim diyorum.
İnek yiyeceğim.
<laughs>
Gel lan. Şunu kıralım gel.
Girmez o evin içine.
Gelir.
Kapıyı kır.
Aa kıramadım. Sen kır.
Kırayım mı?
Ben kırıyorum tamam. Tavuk sana bak. Lan gitti.
Dedim ben sana.
Gel lan dabık.
Hemen hemen.
Dabık gel. Dabık gel. Dabık. Gel.
<laughs>
Bak şuradan bak. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel.
O girdi.
Gel. Lan. Kaçtı.
Ya geldi.
Kaçma gel buraya gel. Gel bak bak bak.
Kapı bende olsa da ben kapatayım.
Al sen şunu kır. Sen kır onu.
Neyi?
Aa! Fırtım. Sen o kapıyı... Ah, gel gel.
Tamam. Kapı ben.
Tamam geberebilirsin.
Ya başka bir tane bulak.
<laughs> Tamam bekle ben şunu bir... Sen kapıyı koy.
Kapı bende.
Tamam koy.
Neden?
Koy.
Neden?
La koy koy.
Tamam koydum.
Allah Allah.
Allah.
Lan.
Ya pardon, cidden kapıyı kapatıyorum.
Nasıl bir...
Bırakayım bir şey. Ben açım.
Kaç tane aldın yemek olarak? Aa domuz. Hiç... Aha büyümüş gel. Sen kapıyı kır. Kır bak sana ne getireceğim şimdi. Kır. Kırdın mı kapıyı?
Kırdım.
Bak şimdi sana ne getireceğim.
Ne?
İyi izle. Ekmek yapabiliriz.
Ekmek mi?
Aha.
Cidden mi?
Evet.
Yapalım o zaman.
Kapıyı kırdın. Ay pardon. Kapıyı kapatacaktım gerçek. Bak iyi izle. Gel.
Geliyorum. Kapıyı koymadım.
Sen koyma koyma. Evimize bak ne getiriyor.
Ha, samanla inek.
Gel. Gel lan. Gel. Gel.
<laughs> Gel gel.
Gel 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 gel.
Sen ben hemen koyarım.
Tamam. Nerede? Gel. Gel aşkım gel. Gel.
Aşk.
Gel lan. Aşkım gel. Sana yemek vereceğim. Gel. Gel. Aşkım gel. Gel. Sen arkadan it. İt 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 it. Koy kapıyı.
Za.
Tamam artık kaçamaz.
<laughs>
Seni bir besleyelim tamam. Tamam doğ sen doğurursun artık. Tam bununla.
Ama saman çok ihtiyacımıza yarayacak. İnek yok.
Aşkım artık gidemezsin.
Ben içeri gireyim mi?
Dur dur. Bak bunu ne yapacağız biliyor musun?
İçeri gir ama. Gel bak. Sen gel. Benimle gel.
Nereye?
Bak dur. Ben. Gel. İnek gel. İnek. Bak sen şimdi orada dur. Çekil oradan. Bak şu ocağın oraya geç.
Tamam fırını.
Gel. Bak onun elinde bir şey yok benim elimde. Bak sen geleceksin onun arkasından iteceksin. Gel. Aa! Onu bir tane daha.
Vurma yazık hayvancağıza.
Çık çık. Tamam. Bütün hepsini yedi hayvan.
Yedi mi bütün samanları?
Tamam. Şunu it it it, it şuraya it. Vurmadan it. Neyse dursun orada tamam. Orası onun özel yeri. Aa!
Ya hayır ya.
Bu orada.
Ya bir gelse.
Neyse tamam dursun gel. Gel biz daha arayalım. Ha dur benim yemeğe ihtiyacım var.
Aynen.
Ben gidiyorum hadi.
Aa yemek. Dur. Tövbe tövbe inek evi basacak. İnek ölmüş.
Ha vallahi mı?
Şaka.
Nasıl bir ben sen öldürebilirsin bak sen her şeyi öldür.
Yalnız gece oluyor.
Aa şey çıktı.
Ben şunu öldüreyim mi? Aa küçük bir yavruymuş.
Bak gel yanıma gel.
Tamam geliyorum. Geldim.
Bak şurada inek var ya. Ay şurada domuz var. Bak şu ta şurada. Domuz var.
Evet.
İşte oradaki oradakine giden kazanır. Başla. Ama sen önde başladın.
Tamam hadi başla.
Başladım. Oha yanımda mı? <laughs> Ben gittim ki. Bekliyorum seni hadi.
Nereye?
Ha, dur lan. Başla. Bak oradaki. Bak koşsana.
Ya gitti. Hemen.
Orada değil taş.
Ha ben başka anladım.
Neyse. Aa inek var.
Ben eve gidiyorum.
Ben gitmeyeceğim. Avlanacağım. Çocuğu öksüz bıraktı.
İnek bir tane daha mı doğurmuş ne?
Vallahi mı?
Yok ha bir taneymiş. Bir tane. Yalnız inek evde beslenmez hani biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ona da sonra Allahu Ekber iskelet. Lan geliyor. Beni vuracak. Hih, zombi geliyor. Kapıyı aç. Aç. Aha tamam.
Oh.
Oh.
<laughs> Atlattık.
Tamam. Lan.
İneğin ya bir oraya sokak ya. Döveceğim yoksa ben bu ineği.
Çok bakıyor.
Ne var?
Üç deyince açıyorum. Bir, iki, üç. Aa, çek oradan. <laughs> Ah, tamam.
Oo.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Tamam.
Canımız çok azaldı.
Bir şey olmaz. Beş tane.
Ay bende yemek yok zaten. Ben yemek alacağım. Bende şey var.
Ne?
Bak.
İki tane mi aldın?
İki tane aldım ya.
O tavuğu da koy. Fırına.
Şey alayım.
Ah! Uyuyamıyoruz.
Neden?
Canavarlar var.
Nasıl?
Canavarlar olunca uyunmuyor.
Oyunda.
Evet. Gel. Gel.
Uyudum ben.
Uy- uyudun mu? Ama. Ya yardım et.
Geliyorum.
Tamam tamam yardım.
Neredesin?
Tamam tamam.
Ya ben uyuyacağım.
Uyuma yordusu ben uy uyu uyusan da ben sus uyuyamaz.
Tamam geliyorum hadi.
Tamam geliyorum ben geliyorum sen git. Dur Creeper var.
Ay inek girmiş. İnek bu odaya girmiş, kapatıyorum.
Tamam. Creeper var, Spiderman, Spider. Gel gel ikiniz de gelin gel gel.
Alt edemezsin, geliyorum.
Ederim ben. Gel lan. Allah Creeper. Uzaklaştır. Yardım et. Yardım et.
Buradayım, merak etme.
Sen Creeper öldür. La, uzaklaş da öyle. Arkasından saldır Creeper'ın. Vur. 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 Tamam öldürdük.
Tamam.
İşbirliğiyle çok. Ay pardon.
Orada örümcek var.
Gel gidelim.
Örümcek mi?
Hı-hı.
Şurada gözleri parlıyor.
Gel lan.
Yeah! Oo bir vuruş daha.
İki. Üç, altı tane daha. Azıcık daha gel.
Şurada da örümcek var. Aa, zombi.
La zombi niye bize saldırmıyor? Aha arkandan geliyor. Kapı açık değil değil mi?
Kapı açık değil.
Aa! İki tane. Oha! Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Üç oldu.
<laughs> Bütün bildiğim duaları okudum. <laughs> Oh.
Adamsın.
Gel şurada creeper var.
Hani?
Aha.
Ha orada.
Gel gel. Gel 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 güzelim. Gel gel acımayacağım.
Gelmeliyim, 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 gelmeliyim.
Gel. O senin bu da benim hadi. Patlatma. Ay patladı.
O da mı patladı? Tamam.
O da patladı.
Tamam, oradakileri al.
Orada bir şey yok ki.
Gel.
Hava.
Tam toprakları al, eve kaç.
Neden?
Uyuyacağız. Tam sabahleyin düzelir. Gel.
Ay.
Ben yattım, uyudum.
Ha tamam.
Niye kırıyorsun idare?
Kral hanımefendi.
Kral yatakta yatıyor.
<laughs> Ben de.
Şuna bak la, üstümde üstümde. <laughs>
<laughs>
Lan neyse dursun, bir şey olmaz.
İnek yatağı. <laughs>
Gel hadi yemeğimi. Neyse.
Ya keşke zombiler tekrar olsa, çok aksi. <gasps> Allah! Şey zombisi.
Köylü mü?
Her şu.
Bir dur geliyorum.
Işınlanan zombi.
Işınlanan zombi mi var?
Evet.
Yok.
Buradan oraya ışınlanabiliyor.
Ha, zombi değil lan. <laughs> Ender, Enderman.
Ne? Ha.
<laughs>
Sana ışınlanan diyor. Kemik? Ha, iskeletten çıkıyor.
Hı hı. Gel. Bekle şu. Sen şuraları düzeltek hadi.
Nerede? Ha, toprakları. Ben toprakla düzeltiyorum.
Düzelt.
Gece patlama çok yüksekti.
Bayağı bir güzeldi ama aksiyon yaşadık.
Aynen. Yani keşke hemen gece olsa.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Görüşmek üzere.